Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videomu da beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'in yeni paylaşımını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni yıla Demet Özdemir bomba gibi geliyor ve yeni fotolarıyla herkesi kendine büyüledi. Evet arkadaşlar, daha fazlasını bilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.